Herkese merhaba arkadaşlar, ben Markus, yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle nasıl skin yapılacağını göstereceğim. Ee, şimdi arkadaşlar ee, nasıl yapılacağıyla ilgili bu videoda ee, nasıl şey yapacaklarınızı göstereyim size. Ama şöyle yapalım. Ba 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 bi. Si. Şimdi bu benim skinim arkadaşlar. Ben şimdi nasıl yapılacağını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi burayı tıka, tı, tıklayalım. Ondan sonra burada e, bir sürü yerler var. Siz buradan şuraya tıklayarak istediğiniz bir rengi seçiyorsunuz. Mesela ben koru mor, yap koru mor yapacağım. E, ama boyamayacağım diyecektim. Aa! Niye batsın bu dünya? Ama şöyle yapalım. Rastgele bir sarı. Yani böyle bir şey olsun. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ondan sonra hatta da aynı şekilde. Siz bu şekilde böyle tasarlayabiliyorsunuz. Ee, ben size tavsiyem şimdi nasıl kurulacağını anlatacağım bu programın. Ee, ilk önce Play Store'a giriyoruz. Ee, ondan sonra e, skin pardon skin for Minecraft E. Şu Skin Edition for Minecraft P'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Durun, fotoğrafları yüklensin. Şu şekilde bir fotoğrafı var. Buna tıklıyorsunuz. Bu şekilde buradan zaten ücretsiz uygulama. Buradan şey yapıyorsunuz ve olup bitiyor. Yani bu kadar basit bir şey yani. Ondan sonra zaten kuruyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Ee, onları yapıyorsunuz ve ondan sonra ha bu arada nasıl online aktif geçireceğinizi de göstereyim size. Onun bir de ayrı online aktifleştirmesi var. Onu da göstereyim size hemen. Ee, şu an ses gelmesinin sebebi e, kolum bir uyuştu, onu bir çalıştırıyorum. Ay! Sesim yani öyle bir, bir şey ki anlatamam size. Ee, buradan buna tıklıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Created Skins geliyor.
Ee, siz buna install skin diyorsunuz. Yaptıktan sonra bütün her şeyinizi import to Minecraft P'ye basıyorsunuz. Zaten beş kere falan tıkladığınızda oluyor. Ondan sonra buradan çıkıyorsunuz. Ondan sonra buradan Minecraft'a giriyorsunuz. Ee, <coughs> yoruldum arkadaşlar. Buradan da Skins'e gidin, bir direkt oluyor zaten. Bu arada premiumum ama hala açılmadı şeylerim. Bir hafta sonra açılacakmış. Ee, bu bunlar da arkadaşlar bu videoda da bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalın.